Şimdi trafik memuru yolda kontrol ediyor. İşte emniyet kemeri kontrolü. Her gelen aracı durduruyor. Emniyet kemeri takmamış olanlara ceza yazıyor. Bir aracı durduruyor, bir taksi. Adamda emniyet kemeri var, eşinde de emniyet kemeri bağlı. Diyor ki bravo ya, bu kadar yani kanuna bağlılığı aşk olsun ya. Tebrik ederiz sizi. Hem sen de bağlı hem eşin de bağlı. Neredeyse arkada da bağlı olacak. İyi. Bu sizin yaptığınız hareketten dolayı size e, trafik müdürlüğü'nün hazırladığı beş yüz milyon gibi bir mükafatı size takdim ediyoruz. Arkasından da mikrofon tutuyorlar. Diyorlar ki bu beş yüz milyonu nerede harcamayı düşünüyorsunuz? Adam diyor ki ilk fırsatta ehliyet alacağım. Ne? Ehliyetin yok mu senin? Hanımlar özellikle bu gibi tartışmalara hemen yumuşaklık getirmek isterler. Diyor ki efendim siz onun saçmaladığına bakmayın. Bu iki kadeh içtiği zaman ne dediğini bilmez. Ne? Bir de içkili misin? İş gitgide kötüye gidiyor. Arkadan bir babaları hacem eğiliyor. Diyor ki oğlum ben size demedim mi çalıntı arabayla trafiğe çıkmaya? Konya'da.